Sarıgöl'de bugün Emek Ekmek fırınlarına gelen kadın müşteriler sürprizle karşılaştı.
Teşekkür ederim. Sizin de kutlu olsun. Sağ olun.
Ekmek almak için fırına gelen kadın müşterilere 8 Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle karanfil ve anahtarlık hediye edildi.
Buyurun kızlar. Teşekkür ederim. Size kutlu olsun.
Kadınların baş tacı olduğunu söyleyen Emek Ekmek işletme sahibi Halis Arslan, Sarıgöl'de kendileri sayesinde ilk olarak kadınların da fırınlarda çalışmaya başladığını ifade ederek kadınların ne kadar değerli olduğunu anlattı.
Aslen Salihliyim ben. 2006'da geldim buraya. Burada Emek Ekmek olarak işletmeyi devraldık. Emek Ekmek olarak da yolumuza devam ediyoruz inşallah. Birinci şube, ikinci, üç derken burası Has Emek dördüncü şubemiz çok şükür. Sarıgöl'e hizmet vermeye çalışıyoruz. Daha iyisini vermeye çalışıyoruz. Sarıgöl hizmetin en iyisine layık. Burada işte konsept biraz daha farklı. Kahvaltımız var burada. Serpme kahvaltı, tabak kahvaltı, unlu mamuller tarzında. Tabii biz geldiğimizde burada fırınlarda bayan çalışmıyordu. Biz ilk bayanı biz çalıştırdık. Şu anda 12 tane bayanımız var. Aslında bayanların bu işi daha iyi yapabileceğini gösteriyor bize. Daha hijyenik, daha tertipli, daha düzenli. Yani bayanın bu işin içine biraz daha katmamız lazım. Bu vesileyle de bugün Dünya Kadınlar Günü hem çalışanlarımız hem diğer kadınlarımızın, kadın anadır, kadın eştir, kadın bacıdır, kadın kardeştir. Bunların hepsini bugün önemini, şeyini karanfille tekrar hatırlatmak istedik. Ve işletmemizde aşağı yukarı 2000 karanfil dağıttık. Her yıl bizde gelenek haline geldi. Kadınlar Günü'nü unutmuyoruz. Bu 6. yılımız. Kadınlar Günü'nde kadınlarımızı onurlandırıyoruz. Kadınlar bizim baş tacımız.
Aga ben de.